Minişler dünyadaki son kız. Sabah oldu. Oy oy. Oy oy. Anne, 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 anne. Annem beni duymuyor. Hiç kimse yok mu? Burası çok kısa. Hmm. Hmm. Aa. Vay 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 vay. Ay. Neyse dikkatli olayım. Evet, çıkabildim. Hı? Hı? Burası yıkılacak. Ay! Burası yıkılacak gibi. Aa! Kanıyor. Ama çok fazla acımıyor. Ana, kırıldı. Ha, o da kırıldı. Herkes benim yaptığımı sanacak. Koşmalıyım. Dev gizemli kutuya kadar geldim ve hiç kimseyi göremedim. Bu demek oluyor ki dünyadaki son kız benim. Benim, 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 benim. Huu, işte bu gizemli dev kutunun içinde ne var hep görmek istemişimdir. Hiç kimse olmadığına göre girebilirim. Piyom. Hmm. Sadece bir çanta varmış. Belki çantanın içinde bir çanta daha, onun içinde bir çanta daha, onun da içinde bir çanta vardır. Ya da bunun içi bir sürü çanta doludur. Şöyle açayım. Ay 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 açamıyorum. Telefonu bırakıp açmayı deneyeyim. Telefon dediğin Unutun. O yanam. O yanam dediğimi unutun. Ve bir şey unutmuyor muyuz? Böyle daha iyi. Bakalım. Oo, burada bir elbise var. Harika bir elbise. Burada bir elbise daha. Aynayla saç kurutma makinesi de var. Burada bir sürü şey var. Ve hepsi de bir harika. Ha, biberon bile var. Tokalar, mokalar. Şimdi bütün ayakkabıları toplayayım ve hangisini giyeceğimi şey yapayım. Bir bu çift, iki bu çift, üç bunlar. Hmm. Bunları giyeceğim. Böylece beni uzun gösterirler. Kıyafette. Hmm. Bir şunu deneyeyim. Sonra bunu denerim. Tabii üstümü çıkarmalıyım. Çıkardım. Hey! Ah, ayakkabının içi buradaymış, birden kayboldu sandım. Neyse üstümü giyeyim. Bir kolum sokacağım, iki kolum sokacağım ve düğmelerimi kapatacağım. Lay lay. Bunun kolları bol geldi. Güzel durdu ama yine çıkartacağım. Hem kırmızı başlıklı kıza benzedim. Ay. Bir de bunu deneyeyim. Bir ayak sokulacak, iki ayak sokulacak. Şimdi düğmeleri bağla. Burada arkamı döndüm mü popom gözüküyor. Ya da gözükmüyor. Ama yine de sevmedim. Ben okumayı bile bilmiyorum. Bunda harfler var. Ben akıllı bile değilim. Bunu giydiğim için beni akıllı sanacaklar ama zaten dünyada hiç kimse yok. O yüzden olsun. Şimdi bunu da böyle yapıyoruz. Şimdi bunu deneyeceğim.
Şöyle. Burada iki ip var. Onları boynumdan sıkıca bağla. Uzun sürse de tamamdır. Aa, bağlamak yerine yanlışlıkla çözdüm. Ama bir şey olmaz. Bağlamaya devam et. Hı? Düğmelerini de bağla. İşte. Şimdi de neydi? Hmm. Yok, o Pamuk Prenses değildi. Yoksa bütün kıyafetleri denedim, olmadı. Bu da değil. Bunun içinde şey gibi durdum. Neydi? Unuttum işte, çıkartıyorum. Heh. Bunu da deneyeceğim. Bir kolum sokuldu. İki kolum sokuldu. Hı? Bunun ne? Birincisi hem pamuk hem pamuk prensese benzedim, hem de kollarım gözükmüyor. Güzel ama bunu büyüyünce geri giyeceğim. Bip. Bir de bunu deneyeyim. Saçım gibi pembe, çok güzel. Hı. Bunun da kolu yırtık ya. Hem hiç güzel değil. Bir de bunu deneyeyim en iyisi. Ih. Giydim. Evet, bu güzel oldu. Sadece ayakkabı seçmeliyim. Bunları deneyeceğim. Elbisem uymuyor ve öğretmen gibi gözüküyorum. Bir de bu parlakları deneyeceğim. Çok güzeller. Güzeller güzeller de öyle uzunlar ki ayaklarım ayağımı koyacağım yere değmiyor. O zaman bir de bunları deneyeyim.
Hı, evet. Hem, hem elbisemi uyuyorlar hem de ayaklarımı ayağımı koyacağım. Hem de ayaklarımı ayağımı koyacağım yere değiyor. Ve beni de uzun gösteriyor. Öğretmen gibi de göstermiyor. Hı, harikayım. Bu arada arkadaşlar videomuzun adını merak ediyorsanız dünyadaki son kız o da ben oluyorum. He. Baksanıza arkadaşlar. Şu an ben bu ayakkabıyı giymeseydim boyum şuradaydı biliyor musunuz arkadaşlar? Elimin tam altında. Miniciktim ya, tövbe tövbe. Bu arada arkadaşlar benden sizde de varsa bu videonun aynısını çekebilirim. Çünkü bazı videolarımı kopyalıyorum. Mesela birisinden bir video izliyorum, onun aynısını yapıyorum.
Ağı topla. Leyla Deniz geliyor oynamaya.
Ne? Abone olmayı ve like atmayı unutma. Yoksa seni yakalarlar. Şaka şaka.